Herkese merhaba, ben Efeoğlu'ndan Mimar Nazlı. Yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Bugün sizlere tek katlı iki yüz altmış dört metrekare beş artı bir olarak tasarladığım M on iki bin altı yüz kırk elli bir kodlu projemi tanıtacağım. Bu projemizin planı bir müşterimizin özel istekleri doğrultusunda tasarlanmıştır. Fakat özel sebeplerden dolayı projemize devam etmedik. Ben planlama olarak çözümü beğendiğim için bu hafta bu proje üzerinden tasarım yapma kararı aldım. Kış aylarında olduğumuz için ahşap rengiyle içimizi ısıtacak ve taşın güçlü yapısıyla bütünleştirip bize güven verecek bir proje tasarlamaya çalıştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Planlamamızdan projemizi tanıtmaya başlayalım. Evimize dokuz metrekarelik giriş verandamızdan giriyoruz. Geniş bir antreyle karşılaşıyoruz. Karşımızda vestiyer alanımız mevcut. Bu projemizde yine bölümlemeler kullanarak proje tasarlamaya çalıştım. Girişimizin sağ tarafında genel kullanım alanları, sol tarafında teknik birimler ve koridordan ilerledikçe de yatma birimleri tasarladım. Tekrar girişimize dönüp sağ tarafımıza bakarsak birlikte tasarlamış olduğum salon mutfak çözümümüzü görüyoruz. Aslında ayrı tasarlamışım ilk planlamalarımda. Daha sonra projede kullandığım şömine ile çok daha ferah ve yaşanılası bir alan olabileceği için birlikte tasarlama kararı aldım. yirmi beş metrekarelik mutfak alanımız bulunmaktadır. Mutfağımızdan ulaşabileceğimiz beş metrekareye yakın bir kilerimiz mevcut. Mutfağımızın hemen karşısında oturma birimimiz bulunuyor. Oturma birimimiz için T V ünitesi alanımızı gömme olarak tasarladım. Oturma birimimizin hemen yanında ise mutfaktan da rahat ulaşabileceğimiz yemek bölümümüz bulunuyor. Bu projemizde şömine alanımızı oturma birimimizin önüne tasarlamak yerine mutfak ve salonumuzun tam orta kısmına tasarladım. Girer girmez şöminenin güçlü etkisini hissetmek istedim. Mutfakta da bu projemizi açık tasarlandığı için mutfakta uğraşan birinin de şömineyle bütünleşmesini istedim. Yine bu projemize genel olarak istenen salondan ve mutfaktan çıkabileceğimiz otuz beş metrekarelik bir verandamız bulunuyor. Girişimize tekrar dönüyoruz ve sol tarafımızdaki girişimize yakın olarak tasarladığım lavabo ve V C'mizi görüyoruz. Hemen onun yanında ise ısı odamız bulunmakta. Koridordan ilerledikçe yatma birimlerine doğru ilerliyoruz. Sağ tarafımızda bir çamaşır odası mevcut. Onun hemen yanında ise genel kullanım için banyomuz bulunmakta. Burada banyo ve çamaşır odası yer değiştirebilir. Ben banyomuzun yatma birimlerine yakın olmasını istediğim için yatma birimlerine yakın olarak tasarladım. Bu projemizin beş odası mevcuttur. Yine bu müşterimizin özel isteklerinden biri. Ben tasarlarken oda azaltmayı düşündüm ama sonra vazgeçtim. Müşterimize planladığımız gibi kalmasını istedim. Koridordan ilerlediğimizde ilk odamız on beş buçuk metrekarelik bir odamız. Ve bu odamıza hizmet eden üç metrekarelik bir ebeveyn banyomuz bulunmaktadır. Koridordan ilerlediğimizdeki odalarımız birbirine simetrik. Orta kısımda on dört metrekarelik iki adet odamız bulunmakta. Ve koridorun sağında ve solunda on dört metrekarelik yatak odalarımız mevcut. Yine bu odalarımızın kendine ait üç buçuk metrekarelik bir giyinme odası ve üç metrekarelik ebeveyn banyoları mevcut. Bir de bu projemize değinmek istediğim dışarıdan bağlantısı bulunan dört metrekareye yakın bir depomuz bulunmaktadır. Projemizi görsellerden inceleyelim. Bu projemizde evimizin bütününe bakıyoruz. Bu renderımızda veranda kısmımıza ve yatma birimlerimizin olduğu açımıza bakıyoruz. Beşik çatı bu projede tercihlerimden biri oldu. Burada ise evimizi kışın nasıl gözükeceğini görmek için kış render aldım. Kış aylarında da bu evimizin çok ayrı bir sıcaklığı olacağını düşünüyorum. Veranda alanımıza bakıyoruz. seksen santimlik su basma yüksekliği kullandım ve bu verandamızın tam orta kısmından verandamıza çıkmak için merdiven kullandım. Merdivenimizin sağında ve solunda ve verandamızın etrafında ahşap korkuluklar tercih ettim. Bu açımızda ilk dikkatimizi çeken detaylardan biri şöminemiz. Bu evin olmazsa olmazı şömine detayı olduğunu düşünüyorum. Yine şöminenin sağında ve solunda büyük camlar kullanarak dış mekanla iç mekan bağlantısını artırmak istedim. Bu projeye çok yakıştığını düşündüğüm detaylardan bir diğeri kolon kiriş detayları. Temelden çatıya doğru bakacak olursak kalın taş kaplama kolonlarımız ahşap detayları bulunan kolonlarla bütünleşerek devam ediyor. Onun devamında ise ham ahşap görünümü vermek istediğim kolonlarla bütünleşiyor. Yine kolonlarımız üç ayrı kademeden oluşuyor. Çatıda ise hem taşıyıcılık anlamında hem de görsellik anlamında kullandığım kirişlerden bahsetmek istiyorum. Bu kirişlerimiz hem çatı aksında paralel olarak tasarlandı hem de buradaki kolonlarımızı birbirine bağlamak için yatay ve dikeyde kirişlerimiz tasarlandı. Yine bu açımızda dikkatimizi çeken diğer detaylardan biri ise çatı alanındaki kademelendirmelerimiz. Kalın bir çatı alanı tercih ederek üç kademe kullandım ve bu kademelerin en üst kısmında ise metal kiremit çatı alınlarımızın bitim noktalarında kullandığımız detaylar. Bu açımızda giriş alanımıza bakıyoruz. Girişimizde yine kolon kiriş detaylarımızı görüyoruz. Bu projemizde geniş ve camlı bir kapı tercih ettim ve yüksek kottan girişimize girebiliyoruz. Yine bu açımızda mutfağımızda kullandığım geniş penceremizi görüyoruz. Bu açımızda ise giriş alanlarımıza ve dışarıdan girişi olan depomuza bakıyoruz. Yağmur yağdığında çatımızdan inen yağmur sularının biriktiği derelerimiz ve yağmur iniş borularımızı görüyoruz. Yine bu görselde bir de kar yağdığında nasıl gözükeceğini çok merak ettim ve karlı bir havada görselleştirmek istedim. Bu açımızda ise evimizin kademelendirmeleri dikkatimizi çekiyor. Diğer bu açımızda gözüken kısım ise çamaşır odası ve banyonun hava bacası. Evimizin pencerelerin kenarlarında kullandığım sövelerimiz projemizi zenginleştirdiğini düşünüyorum. Bu açımızda yatma birimlerimizin olduğu alanımıza bakıyoruz. Bu projede kullandığım diğer bir detay ise köşelerimizdeki sövelerimiz.
Normalde ilk tasarlarken ahşap bir ev görüntüsü vermek istediğim için bu alanlarda da dışarı çıkmış ahşap detaylar gibi gözükmesiydi amacım. Ama daha sonra antrasit rengin çok yakışacağını düşündüğüm için antrasit renk kullandım. Projemizi, projemizde kullandığımız malzemelerimizi tanıtalım. Projemizin genel duvar detaylarında ahşap görünümlü betopan kullanacağım. Normalde ahşap latalar da bu projemize tercih edilebilir ama maliyet olarak biraz yüksek olacağını düşündüğümüz için ahşap görünümlü betopanlar tercih ettim. Projemizin köşe noktalarında yine bordex boya sıvı uygulamasıyla bu detayları yakalayabileceğimizi düşünüyoruz. Cephe açıklıklarımızda antrasit P V C doğramalar tercih ettim. Çatımızda yine benim projelere çok yakıştırdığım metal kiremit çatı kaplama tercih ettim. Projemizin korkuluklarında ahşap korkuluklar tercih ettim. Projemizde kullandığım taş detayları kültür taşı tercih ettim. Yine kolon ve kiriş detaylarını ahşaptan yaparak bu görüntüyü yakalayabiliriz. Yine çatımızın alnında boya sıvı bordex uygulamasıyla bu görüntüyü elde edebiliriz. İç mekanlardan projemizi tanıyalım. İç mekanlarda aslında farklı bir tarz denedim. Rustik ve avantgard detayları harmanlayarak bir konsept oluşturmak istedim. Salonumuza ilk girdiğimizde dikkatimizi çekmesini istediğim şömine detayıydı. Bu yüzden salonumuzun tam orta kısmına şömine yerleştirdim. Genelde projelerimizde şöminemizi oturma alanının olduğu alana yerleştiriyoruz. Bu sefer açık salon mutfak kullandığım için mutfak ve salonun tam orta kısmına yerleştirdim. Bu projemizde ferah bir alanımızın olması için çatıyı içeriden gözükmesi amaçladığım diğer noktalardan biriydi. Burada çatı eğimimizi görebiliyoruz. Yine veranda alanında kullandığım kirişlerimizi içeride de devam ettiğini görüyoruz. Bu açımızda oturma alanımızdan giriş kısmımıza bakıyoruz. Girişimizde açık yuvarlak bir kapı tercih ettim. T V ünitesinde birazdan da görürüz. Yine yuvarlak bir detay kullanmıştım. O detayı burada da kullanmak istedim. Devamında ise yemek alanımızın arkasında kullandığım dekoratif duvar detaylarını görüyoruz. Duvarlarda dekoratif çıtalar kullanarak İçeride yine boya uygulamasıyla bu detayları yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Yine bu açımızda bu alanımıza çok yakıştığını düşündüğüm pirinç renkte aydınlatmalarımızı görüyoruz. Bu açımızda ise yemek alanı ve oturma alanımıza bakıyoruz. T V ünitemizde kapıda kullandığım yuvarlak detayı burada da kullandım. Yine yerlerde döşemelerimizde parke tercih ettim. Burada ise mutfağımıza bakıyoruz. Ahşap renk mutfak dolapları tercih ettim. Evimizin üstünde ise geniş bir pencere kullandım. Oturma alanıyla mutfağımızı ada tezgahla ayırmak istedim. Ada tezgahımızın bir kısmının dolaplarını daha dar yaparak yüksek ayaklı sandalyeler tercih ettim ve bu alanda yine kahvaltı yapılabilir.
Ada tezgahımızın üstünde yeşil renkli aydınlatmalar tercih ettim. Ben bu tür aydınlatmaları projelere yakıştırıyorum. Bu açımızda yine kilerimizin kapısını görüyoruz. Benim sevdiğim detaylardan biri oldu. Güzel bir kapıyla da kileri bütünleştirdiğimizi düşünüyorum. Proje hakkında anlatacaklarım bu kadar. Yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok memnun oluruz. İlerleyen haftalarda yepyeni projelerle görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.